Yardıma yetiş diyor. Şimdi bu sigayı yüz kere kim okursa, bu çok büyük bir himmet istemek mesela. Hele ki cuma gecesi. Hele ki cuma gecesi. Bunu kim okursa Allah Teala onun işlerini asan eder. Darlıklarını genişletir. Sıkıntılarını açar. Gammını, kederini giderir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hitap üzere olduğundan bu salat selam alametül hitap senin üzerine olsun diye okuduğu için kainat efendisini kalbine yerleştirmeli. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun huzurunda bilerek, yani kendini onun huzurunda sayarak rabıta üzere okumalı. Bu salavatı okuyana özel bir takım faziletler Mevla Teala ihsan eder. Bir, o kişinin dünya ve ahiretiyle alakalı ne kadar zor işi varsa asan eder. Es-salatu vesselam bi'adedi ilmillah aleyke ve ala alike ya Resulallah egisni seri'an. Egisni, yardım et. İmdat! Denize düşmüş boğuluyor. İmdat! O demek. Başımız belalarda değil mi? Yetiş ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. O demek. Rızkında vüs'at, genişlik. Kesbinde kazanca bereketler yaratır. Kalbinde bulunan bütün hüzün ve kederleri vesaire belaları defeder. En mühimi, bu kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nazarı inayetleri ve mededi himmetleri içerisinde daim olur. Özel daireye alıyor seni. Kainatın efendisi özel gözetimde tutup yardım ettiği, desteklediği kişilerin özel dairesine alıyor. Bu özel daireye girmek önemli bir şeydir. Herkesi özel daireye almazlar. Her kim her gün bu sigayı üç yüz on üç kere okursa, kısa, hiç zor bir şey değil. Allahümme salli aleyhi ve sellem aleyhi ve sahbihi ve sellem kadar. üç yüz on üç kere okuyan matlubu neyse, taktı bir şey kafaya, onu istiyor Allah'tan. Meşruysa tabii. O isteğine mutlaka ulaşacak, gayesine kavuşacak. Her kim bu mübarek salatü selam Cuma gecesi bin kere okursa. Sayfa kaç? Hiç sormuyorsunuz, görüyor musun? Ya hoca zaten biliyorsun on birde bırakıyorsun. Gidiyoruz eve on iki. Hanımla bir çay içiyoruz bir. Nereden okuyacağım diyorsun bana ya. Ben, ben alakadar etmez. Derdin varsa okursun. Derdin yoksa bana ne? Sayfa bu salatü selam kaçta? altmış sekizin başında. altmış sekizin başında. Ne haceti varsa, ama ne derdi varsa, ama ne deyreği varsa, alel fevr, bunu ben katmadım. Parantezi ben söylüyorum. Alel fevr ne demek? Alel fevr ne demek? Anında. Anında muradı hasıl olur. Hadi bakalım.
Muhammed Hakkı Hazretleri bir, bir, bir yerde de şöyle diyor. Ben denedim oldu diyor. Tecrübe göğe çıkmadı ya diyor. Sen de dene diyor. <laughs> E mübarek. Sen ne rabıta üzere okudun ki hemen hasıl oluyor. Adamlar cuma gecesi bitmeden sabaha telgraf geliyor. Dünyanın neresinden? İşler yoluna giriyor. Bizim gibi zavallı biçareler. Bin kere okuyoruz da bir kere huzuru kalple hedefi tutturamıyoruz. Ya Rabbi şu kafamız karma karışık. Bizi topla ya Rabbel. Kalbimiz darmadağın oldu. Alacak, verecek, sevecek, kızacak. Çoluk, çocuk, karı, kuru. Kurban oldum sana Allah'ım. Masiva ile kalbimiz doldu. Tallukatı şetta der İmam-ı Rabbani Hazretleri. Dağınık dağınık ilgiler, alakalar. Allah'tan gayri ne ararsan var. Çıfıt çarşısına döndük. Allah'ım bari seni zikrederken huzurunda bizi derle topla ya Rabbel. Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife okurken Ya Rabbi bizi onu görür gibi huzurunda oturduğumuz şuuruyla okumaya muvaffak eyle. Amin. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Şeyh Necati Kuddise Sirruhu Hazretleri diyor. Tabii biz bunu hangi Şeyh Necati Hazretleri bilmiyorum yani. Meşhurlarda bulamadım. Meşhurlarda bulamadım. Tabii o o zamanki kaç yüz sene evvelki zatı söylüyor. Buyururdu ki her kim bu sigayı mübarekeyi okuduk ya altmış sekizin başında bir iki satır yok. Bu selamlama yani bu selamlamayı Cuma gecesi bin kere okuyup sonra ikinci cuma gecesi yani haftaya bu gece gelene kadar her gece bin kere. Bu gece okuduk mu? Ha hoca efendi ben bu hafta çok meşgulüm, sıkıntım var. Ben bir şey demedim ya. Hangi cuma başlarsan. Bu gece farz dedim mi ben? Bir de bak derdin var mı senin? He? Derdin yoksa konuyu kapat. İsteğin yok varsa, yoksa konuyu kapat. Ne mutlu sana maşallah der. <laughs> Efendi Hazretleri der. Adama sorar. E yani adam gelirdi benim bir derdim var Efendi Hazretleri. Ne mutlu sana bir derdim var. Benim bin derdim var der. Ondan sonra adam da şaşırırdı ne diyeceğini. Ondan sonra der, adama sorarsan derdin var mı? Derse sana derdim yok. Sen de de ona ki ne mutlu sana aklın yok. <laughs> Çünkü akıllı adamın derdi olmamak mümkün mü? Hele bu zamanda. Şimdi bin kere cuma gecesi başladın. Dünya kelamı arada konuşmayacaksın. Bak sakın, sakın, sakın. Sağa sola bakmayacaksın. Huzur üzere olacaksın. Sağdan soldan şarkı, türkü, müzik veyahut haberler, reklamlar, ses, radyo, internet, telefon sesini kısacaksın. Huzur üzere oturacaksın.
Abdestli, kıbleye döneceksin. Hiç kimseyle konuşmadan bunu bin kereye bitireceksin. Cuma gecesi yani bu gece. Sonra yarın bir daha, öbür gün bir daha, öbür gün bir daha nereye kadar? Haftaya Cuma'ya kadar okursa Allah Teala onun muradını hasıl kılar, kendisini maksuduna vasıl kılar ki her hacetin ve muradın yerine gelmesi için bu acayip sırlardandır. Bir şifre verdim diyor yani. Zaten bazı yerlerde diyor ne şifreler var, sırlar var vermem diyor. Bazı yerlerde de öyle söylüyor yani. Bak burada bu sırrı vermiş. Sır bu. Bu hususta çok önemli bir himmet isteme sırası vardır diyor. O da iki yüz elli beş iki yüz elli altıda kitabın sonunda zikredilecek diyor. Orada da Cuma gecesi okunması için başka malumat var diyor. Onu bu hafta söyleyemem. Şimdi vakit doldu. iki yüz elli beş iki yüz elli altıda ayrıyetten var diyor ve burada devam ediyor. İkinci makama geliyor. Yani salatü selam okumanın makamları, yani edeplerin içinde bir de makamlar var. Yani gayip sırasıyla mı ona mı diyeceksin? Aleyke, aleyhi ona mı diyeceksin? Aleyke sana mı diyeceksin? Ona denmenin yerleri var. Sana denmenin yerleri var. Değil mi? Bu makamlara göre hareket edeceksin, amel edeceksin. Allah Teala Hazretleri de seni Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine eriştirecek. Tamam. Bürdeyi hatmedeceğiz. Bitiriyoruz bürdeyi. Kısa inşallah. Ha? Evet. Şimdi burada kardeşlerimiz e, bu sigayı altmış sekizinci sayfada size ne yaptık? Hediye ettik. Öyle mi? Rabbim amele muvaffak eyle.